Yüzde elliden misin? Aa, sen o iki kişiden biri misin? Aa, bir türban giymiş. Altında bir etek. Ve de fileli çorap. Tiridine bandım. Ama banamadım. Aslında banmıştım ama. Meğersem rüyaymış. O çorap neydi öyle? Tiridine bandım. Tiridine bandım. Tiridine bandım. Tiridine bandım. Çorabına yandım. Tiridine bandım. Ya.
Süper oldu bunları.
Müziğe niye girmiyorsun? Tiridine bandım. Gir lan. Yeah.
Ruhumu biliyor musun? Abi devam şuna ya. <laughs>
Demosunu yapsanıza siz ya.
Hadi hadi.
Abi bu ne ya?
Tiridine bandımı bir daha dinlemek isteyenler <laughs> kaldırsın.
Hadi alkış.
Başka kimse istemiyor, söyleyemem. <laughs>
Hadi hadi. Gir abi sen gir.
Tiridine tiridine.
<laughs>
Tiridine bandım. Bedava mı?
Manda yuva yapmış söğüt dalına diye sen.
Dağılına.
Daha çok vur, daha çok ses.
Aman abi iyice. Çık abi sen bir masaya. <laughs>
Kalk kız oynayalım.
Hadi.
<laughs> Allah. Bu ne?
Alkış yapsanıza.
Şimdi arkadaşlar çok beğenmişler şarkıyı. Son bir kez daha söylüyorum, iyi dinleyin ama unutmayın şarkıyı. Geçen günlerde bir seçim oldu biliyorsunuz. Yüzde kırk sekiz nokta iki. Kimin adı? Kimse söylemiyor.
A Q Parti.
A K P diye bağıracaksınız.
Kabul etmiyoruz.
A Q Parti abicim, A Q Parti.
Kimdi adı?
Anadolu Q Parti. <laughs>
O ne olur. Şimdi hikaye vereceğim. Bir atölye var böyle, kızlar falan. Çiziyor herkes falan böyle. Üniversiteye girmeye çalışıyorlar ama ama yani. Bir sikim var sanıyorlar üniversitede ama o da yok yani. Ya ben de girmeye uğraşıyorum, o da var yani.
Ölse yeme götümü ye.
Onlar da çıkacak bir gün ama neyse.
Tiridine bandım şarkının adı. Ama daha başlamadık. Tiridine bandım. Olacak nakaratı. Neyse bir gün burada bir kız geziyordu atölyede. Şarkının adı. Ama böyle beni rezil ediyorsunuz.
Sen de yani ses almayacak.
Başında başörtüsü böyle güzel. Bir tişört. Güzel bir etek var böyle. Hani başörtüsü olmasa belki bakarsın ama yüz seksen kilo. Aaaa! Benim bu kesin A K P'ye oy vermiştir. Yüzde kırk sekiz nokta ikidendir dedim. Yanlış anlamayın, iki kişiden biri değil yani. Yüzde kırk sekiz nokta iki kişiden biri. Dedim sen A K P'ye mi oy verdin?
Evet dedi, verdim.
Dedim A K P'ye mi verdin, oyunu mu verdin?
Yok hepsini vermiş.
Dedi. Kız çiziyormuş, Mimar Sinan'a falan girmiş, hem de dereceyle biz amına koyayım sikimizi açıyoruz, giremiyoruz Mimar Sinan'a. Kız kafasını kapıya giriyor amına koyayım. Neyse. Fileli çorapları vardı.
Abi bu kız kim merak ettim abi.
İşte ben o çoraplara yandım. Bütün hikaye bu. Aslında türbanlı fantezim falan yok yani. Ben porno siteye de girmiyorum, internetim yok yani. Neyse ben tiridine banayım dedim. Ve bandım. O çoraplara yandım. Tiridine bandım.
Müzik.
Tiridine bandım. Çorabına yandım. Tiridine bandım. Çorabına yandım. Tiridine bandım. Fileli çoraplara. Yüzde kırk sekiz nokta iki. Gözümü açıp mı anırayım? Yoksa ağzıma da anırabiliyorum yani.
<laughs> Abicim.
Tiridine bandım. Aaaa! Tiridine bandım. Şimdi Flüt Kola dinleyeceksiniz. Ama oh, yani. Gel gir amına koyayım.
Devam devam.
Yeah! Hazır şarkıdayken bile ses çıkaralım. Neydi adı? Savaşa karşı ses çıkar!
Barışarock!
Barışarock! Yeah!
Nükleere karşı ses çıkar! İşgale karşı ses çıkar!
Burada yüzde kırk sekiz nokta iki yok değil mi? Burada yüzde kırk sekiz nokta iki var mı?
Sahibe karşı ses çıkar!
Halkların kardeşliği için ses çıkar! Hrant Dink için ses çıkar! Hepinizi seviyorum ve iyi akşamlar diliyorum. Yarın akşam zırvalamak üzere görüşürüz. Tamam, tişörtümü çıkaracağım. İşte alın istediğiniz oldu.
Olsun kalır uyumaz mı?
Fleçinin kafası karıştı. Ateş var mı?